Bu arada yeni Game Pass oyunları bunlarmış. Chivalry gelmiş bugün. Direkt bugün gelmiş. Hayırlı olsun. Ee, A Plague Tale Requiem geliyormuş. Bunu ben bu arada erkenden oynayacağım. Ee, bunu yayından, bu ambargo çık, oyun çıkmadan önce oynayacağız galiba bunu. Scorn geliyor. Ben heyecanlı değilim Scorn'a açıkçası. Ama yani gelsin. Evil varmış. Ee, Costume Quest çok güzel oyundur. Dyson Sphere Program, Walking Dead oyunları ve Medieval Dynasty geliyormuş. Güzelmiş. Chivalry güzelmiş bu arada. Chivalry evet güzel. ikiyi ben çok oynamadım ya. Oynamak istiyorum. Bu arada bu gerçekse maşallah yani. Ee, yazıyor ki yani D L S S açık olmadan üç bin doksan Ti'den bir, bir buçuk kat, bir nokta altı kat daha hızlı. Ee, üç bin doksandan bir nokta sekiz katı daha hızlı. D L S S'siz. Bir de D L S S üç sıfır var. Hani bunu bana üç bin doksan Ti'de D L S S açık yok. D L S S yok direkt. Hepsinde D L S S kapalı. Raw power direkt. Hemen abone olun.